Akraba evlilikleri genetik hastalıklar riskini arttırıyor. Tıpkı geç gebelik gibi. Down sendromu, Alzheimer, Parkinson gibi en çok bilinen hastalıkların genlerle yakından ilgisi var. Bunları biliyoruz. Bunlar genetik kaynaklı rahatsızlıklar hakkında bildiklerimiz. Bilemediklerimiz de var tabii. NTV'ye Sorun programında bugün bilmediklerimizi konuşacağız. Gen kaynaklı rahatsızlıkların tedavisi mümkün mü? Türkiye'de gen araştırmaları ne safhada? Kimler genetik rahatsızlıklar riski altında yaşıyor? Başlıklarımız bunlar. Konuğumuzsa Türk Nöroloji Derneği Nörogenetik Çalışma Grubu üyesi ve aynı zamanda Boğaziçi Üniversitesi Mononükleer, bir türlü söyleyemedim, Biyoloji Bölümü öğretim üyesi Doktor Esra Battaloğlu.
Moleküler.
Profesör Doktor Esra Battaloğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bu mononükleer nedir hocam?
<laughs> Moleküler.
Moleküler.
Çünkü yaptığımız çalışmalar moleküler safhada yapılan çalışmalar. Yani hücremiz var, hücremizin içinde moleküller var. Bizim işimiz o moleküller birbirleriyle nasıl etkileşiyorlar, nasıl konuşuyorlar onu belirlemek.
Genetik son zamanlarda çok konuşulan, çok da önde olan ve genetik sanki çözümlendiği zaman çok şey çözümlenecek. Hatta insanların yaşamı ile ilgili ciddi bir takım ipuçları bulunacak gibi geliyor. Peki ne safhadayız bu konuda?
Aslında çok şu içinde bulunduğumuz çağ genom çağı da deniyor. Çünkü insanların genomu, genom dediğimiz ne, belki onu anlatmamız başta daha doğru olur. Genom dediğimiz
Kısaca bahsetsek iyi olur belki.
insanda veya herhangi bir organizmada bulunan tüm bir hücresinde bulunan tüm DNA moleküllerine, hepsine birden, tüm genlerine birden biz genom diyoruz. İçinde bulunduğumuz çağda genom çağı olarak nitelendiriliyor. Biliyorsunuz bir bilgisayar dalında çok büyük gelişmeler var. Bir de genetik dalında.
Evet.
Dolayısıyla çağın bilimi olarak da öne çıkan bir bilim dalı. Niye öne çıkıyor? Çünkü doğrudan bizim sağlığımızı ilgilendiren bir konu. Genomun bilinmesi çok önemliydi. Ta 2000'lerin başında, 1990'larda başlayan çalışmaların sonucuydu. Ve çok kısa bir sürede de bilgisayar biliminin gelişmesiyle de çok güzel sonuçlar alındı çok kısa bir süre içinde. Dolayısıyla şimdi insanın genomunu biliyoruz. Yani DNA dizisini biliyoruz. Belki bazı figürlerimiz de var. Belki onlar da gelebilir. DNA'nın yapısına baktığımız zaman çünkü ATGC nükleotitleri var. Kısaca söylüyoruz. Bunların dizilimi çok önemli. Bunların dizilimi aslında genomumuzu oluşturuyor. Ve bu dizilimin içinde de genlerimiz var.
Eğer diyoruz genlerimizi bilirsek az çok bir organizma, bir insan organizması, bir hayvan nasıl çalışıyor, bir hücre nasıl çalışıyor, nasıl yaşamını sürdürüyor, çevresindeki moleküllerle etkileşebiliyor gibi soruların cevabını bulabileceğimizi düşünüyoruz.
Hı hı. Peki.
Ama öyle olmadı.
Henüz oralara gel.
<laughs>
Bunu tabii bir takım galiba yasal ve etik yönleri de var değil mi bu çalışmalarla ilgili?
Mutlaka, tabii ki, tabii ki tüm çalışmalarımız etik kurallara göre yürütülmek zorunda.
Hı hı.
Özellikle insan genleriyle, insanların genomlarıyla ilgili çalışıyorsanız mutlaka kan aldığınız bireylerden, DNA örneği aldığınız bireylerden uygunluk almanız gerekiyor.
Hı hı. Evet, ben
Kurullardan geçiyor bütün çalışmalarımız.
bayağı bir şeyimiz.
Yani bir proje yazdığımız zaman mutlaka üniversite içinde de bir projede olsa, TÜBİTAK projesi de olsa bunlar hepsi etik kurullardan geçip onaylandıktan sonra ancak başvurabiliyorsunuz destek için.
Evet. Ben moleküler biyolojiye takılınca başlangıçta tabii izleyicilerimize hatırlatmayı unuttum. Bir sohbetimize devam ederken siz de genetik hastalıklarla ilgili sorunuz varsa veya genetikle ilgili sorunuz varsa ntv'ye sorun@ntv.com.tr, ntv'ye sorun@ntv.com.tr'den bize ulaştırabilirsiniz. Biz de hemen Profesör Doktor Esra Battaloğlu'na sorup yanıtını alırız. Siz de böylece sorunuzun yanıtını almış olursunuz. Peki hocam, genetik hastalıklar ciddi şekilde karşımızda duruyor ve birçoğunun da genetik yapıyla farklılaştırılması ve çözüm bulunması için uğraşılıyor.
Hı.
Peki ne durumdayız bu konuda? Elimde de birçok soru var, onlara gireceğim ama önce kısaca bir neredeyiz, ne yapmak istiyoruz onu bir anlayalım.
Evet. Peki ben o zaman şöyle cevap vereyim, kaldığım yerden devam edeyim.
Lütfen.
Yani genlerin bulunmasıyla biz aslında bu hastalıklara çözüm de bulacağımızı düşünüyorduk.
Hmm.
Ki tabii ki bu ilk adımı olduğunu da bu tür çalışmaların genom projesiyle genlerin bulunmasının ilk adım olduğunu da bu hastalıkların tedavisi için gördük. Çünkü sadece genleri bulmanız yeter değil, o genlerin ne tür işlevleri var hücre içinde, ne işe yarıyorlar, ne iş yapıyorlar onu belirlemeniz lazım.
Tabii.
Dolayısıyla hastalığa neden olan mekanizma diyoruz biz ona. Hastalığa neden olan mekanizmayı belirlememiz lazım.
Hı hı hı.
Bizim yaptığımız çalışmalar şu anda bu tür mekanizmaları tanımlamaya yönelik. Eğer mekanizmayı bilirsek bu hastalıklara karşı ilaç geliştirmemiz mümkün olacak. Gen tedavisi aslında zaman içinde gördük çok kolay bir yöntem değil.
Hı hı.
Çalışmalar tabii ki halen devam ediyor. Birkaç deneme de oldu ama sonuçlar tam beklenen gibi olmadı. Her gün bu sonuçlara yenisi ekleniyor, daha iyiye gidilmeye çalışılıyor. Ama onun belirli bir zaman alacağını artık hepimiz öngörüyoruz genetikçiler olarak.
Hı hı.
Şimdi üzerine odaklandığımız nokta bu hastalıklara karşı ilaç kullanabilir miyiz diye bakıyoruz ve özellikle hayvan modelleri, işte fare veya sirke sineği gibi modeller geliştiriyoruz ve öncelikle tabii ilaç denemelerini onlar üzerinde yapıyoruz.
Hı. Çok güzel. Peki isterseniz biraz sorulara geçelim. Sorular üzerinden gidelim.
Tabii.
Sayın Erdegül demiş ki uzmanlar akraba evliliklerinin tehlikesinden bahsediyorlar. Bu tehlike bütün akraba evlilikleri için geçerli midir? Yani nedir bunun tehlikesi?
Tüm akraba evlilikleri için maalesef geçerli. Uzak akraba da olsanız geçerli, yakın akraba olsanız daha da ciddi sorunlar olabilir.
Hmm.
Çünkü şöyle, bizim genomumuzda bazı değişiklikler oluyor.
Hı hı hı.
Bu değişiklikler rastlantısal olarak oluyor. Eşey hücreler üretilirken, yani işte bizi oluşturan sperm ve yumurta hücreleri oluşurken bir yandan da biz genomumuzda değişikliklere maruz kalıyoruz.
Hı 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 hı.
Bu değişikliklerin bazıları kalıcı oluyor ve bizim üzerimizde, görünümümüzde veya davranışlarımızda veya işlevlerimizde bazı değişikliklere neden oluyor. Kalıcı hasarlara neden olabiliyor.
Hı hı.
Biz bunlara mutasyonlar diyoruz.
Hı hı.
Bu mutasyonlar ortaya çıktığı zaman eğer akraba evliliği varsa bir ailede, atalarda oluşmuş olan mutasyonu bir araya getirme riskiniz oluşuyor. Şimdi bir kişi, her birimiz aslında bir kromozomumuzu annemizden, bir kromozomumuzu babamızdan alıyoruz.
Hı.
23 adet böyle kromozomumuz var. Bunların herhangi birinin üzerinde bir mutasyon varsa atadan kalıtılan ve siz aynı atadan, anne baba aynı atadan geliyorsa bu mutasyonun hem babadan gelen kromozomda hem anneden gelen kromozom üzerinde eşleşme ihtimali çok yüksek.
Hı. Hı.
Dolayısıyla biz bunlara çekinik hastalıklar diyoruz. Tek kopya sahip olduğu zaman anne babada görülmüyor o mutasyonun etkisi ama çocuk eğer hem anneden hem babadan aynı şey kalıtıyorsa mutasyonu, bu sefer hastalık ortaya çıkabiliyor ve bunlar maalesef çok ciddi hastalıklar.
Hı. Hem anneden hem babadan.
Özellikle gelişim bozuklukları.
Üzücü hastalıklar oluyor.
Evet.
Üzücü sonuçlar veriyor.
Yani ailelerin zor durumda bırakan hastalıklar ortaya çıkabiliyor ki bu durumları tabii arzu etmiyoruz.
Hı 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 hı.
Onlar çok da ender görülen de hastalıklar. Çünkü normalde popülasyonda insanlar birbirleriyle evlenmediği zaman, yani akrabalar birbirleriyle evlenmediği zaman bu hastalıklar hiçbir şekilde ortaya çıkmayacak belki de.
Hı hı hı. Evet.
Ama akraba evlilikleri maalesef bu riski yükseltiyor.
Bunun sürmesini ve yükseltmesini.
Yükseltiyor ve toplumda daha sıklıkla görmeye başlıyoruz hiç istemediğimiz halde.
Peki hemen önüme düşen bir soru var. Daha önce aldığım sorularda var ama Sayın Dündar demiş ki akraba evliliği yapıldığında sağlıklı olma ihtimali yok mu?
Var.
Hı.
Tamamıyla şansa kalmış.
Hı.
Yani o anda hangi anneden aldığınız Mutasyonlu kromozomu mu eşey hücrenize geçiriyorsunuz yoksa babadan aldığınız sağlam kromozomu eşey hücreye geçiriyorsunuz ve bunlar %50 ihtimal var bunun geçmesi için.
Eşleşmemesi gerekiyor. Geçmesi için.
Evet.
Peki.
Ama bu tabii farklı mutasyonlar için farklı riskler oluşabiliyor. İlla da %50 demeyelim şimdi.
Peki efendim. Sayın Eğilmez de şöyle demiş. Down sendromu konusunda kısmen de olsa bilinçlendik ve bu hastalıkla yaşamayı biliyoruz.
Evet.
Ama köklü bir çözüm umudu da taşımak istiyoruz. Bu konudaki çalışmalar ne durumda?
Evet, tabii bunlar tamamıyla toplumun bilinçlendirmesiyle olacak gelişmeler. Dolayısıyla biliyoruz artık 40 yaşından sonra anne olmak isteyenler belirli testlere tabi tutuluyorlar.
Hı hı.
Ve o testlerin sonucunda eğer herhangi bir şüphe uyanırsa aileye bırakılıyor tabii bu karar. Çocuğun aldırılmasına gidilebiliyor. Ancak o şekilde çözümlenebilecek. Yani biz bu hastalıkların önüne ancak bu taramalarla geçebiliriz. Yoksa şansın önüne geçmek çok zor.
Geçmek tabii söz konusu değil.
Evet. Riskleri azaltacağız.
Evet. Elimizden gelse yok edeceğiz. Evet.
Elimizden gelse yok edecek ama şu anda edemiyoruz.
İlginç bir soru. Sayın Başak şöyle demiş. Hep bu söz konusu olan, daha doğrusu şüphelenen meselede meyve ve sebzelerdeki gen oynamaları insanlarda ne gibi olumsuzluklara sebep olur? Olur mu?
Bugüne kadar açıkçası hani literatürde böyle bir şey yok ve yiyoruz.
Literatürde böyle bir şey yok diyorsunuz.
<laughs> Şu anda yiyoruz. Bakalım sonuçları herhalde tek beni endişelendiren açıkçası bunların çok yaygın olarak ekilip biçilmesi.
Hmm.
Çünkü birbirlerini yani ortamda, doğada bulunan doğal yabanıl tipler diyoruz biz onlara.
Hı hı hı.
Yabanıl tipleri ile çiftleşebilirler ve onların da çeşitliliğini azaltabilirler.
Hı.
Yani gelecek jenerasyonlar için bu tarım ürünlerinde biyolojide en önemli şey çeşitlilik.
Evet.
Çeşitliliğimizi azaltmamamız lazım. Dolayısıyla çok dikkatli ekip biçmemiz lazım. Ama şu anda yediğimiz şeylerin bizim sağlığımıza herhangi bir zararı olduğu gösterilmemiş.
Evet. Rahatlıkla yiyebiliriz en azından diyebiliyorsun.
Yememe, hormonlu olmadığı müddetçe genetiği değiştirmiş olsa da yiyebiliriz.
Yiyebiliyoruz. Peki. Eli Yakan da şöyle demiş Sayın Eli Yakan, Sanayi Bakanlığı'nın Türkiye'nin genetik haritasını hazırladığına dair haberler okudum.
Hı hı.
Bu harita ne işe yarayacak ve uzmanımızın bağlı olduğu derneğin böyle bir çalışması var mı?
Genetik haritasının çıkarılması, şöyle genom dizisi çıkarılıyor tabii Türk insanının veya Türkiye'de yaşayan insanların genom haritası.
Hı
Evet, bizim de bölümümüzde böyle bir çalışma oldu.
hı hı hı.
Bir 10 kişi de yapıldı. Bu bütün dünyada yapılıyor. Neden yapılıyor derseniz, biz eğer Türk popülasyonunda, yani Türkiye'de yaşayan bireylerdeki çeşitliliği bilirsek, genom dizisindeki çeşitliliği bilirsek, genetik çalışmalarımızı da o kadar kolaylaştırmış olacağız. Çünkü şöyle bir şey var.
Hı hı.
Bugün artık genetik tanı dediğimiz bir yöntem var. Yani işte bir hastalığı, genetik bir hastalık olduğundan doktor şüpheleniyor ve genetik tanı ünitelerine yönlendiriyor. İşte diyor ki bu hastalığa neden olan geni tanımlayın bizim için diyor.
Hı.
Çünkü o zaman hastaya tanı koymuş oluyorsunuz ve tanı koyulduktan sonra da belki boş boşuna ilaç vermeyeceksiniz. Kortizon tedavisi yapacaksınız, onu yapacaksınız, bunu yapacaksınız.
Evet.
Ama bu tür bir çalışmayı yapmak için biz egzom dizlemesi dediğimiz bir çalışmaya gidiyoruz. Orada bir sürü bizim karşımıza varyasyon çıkıyor. Yani genom varyasyonu çıkıyor.
Hı.
Bunlar hastalıktan sorumlu mutasyonlar mıdır? Yoksa herkeste görülen, Türkiye'de toplumda görülen varyasyonlar mıdır?
Hı.
Bunu ayırt etmekte çok zorlanıyoruz. Bu şu anda genetik biliminin geldiği önemli bir nokta. Ve bir puzzle gibi duruyor, bir bulmaca gibi önümüzde duruyor genetik bilimin.
Heyecan verici.
Evet, çok. Dolayısıyla eğer biz Türk insanlığın, Türkiye'de yaşayan bireylerin haritasını, daha doğrusu nükleotit dizisini bilirsek, o zaman bu hani varyasyon, bu Türk popülasyonunda da görülüyor, zaten herkes de normal vatandaşta da görülüyor deyip onları eleyebiliyoruz.
Hı hı.
Ve esas gene, hastalığa neden olan gene ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla genetik çalışmalar açısından son derece önemli genom çıkarılması.
Evet. Sayın Demirciler demiş ki aslında genel bir soru ama güzel bir soru. Genetik bir rahatsızlığımın olup olmadığını anlamak için Türkiye'de gidilecek bir kurum var mı?
Şimdi şöyle, genetik hasta...
Bu biraz bilgisayara nasılsın, ne var ne yok gibi oldu galiba.
Yani tabii hani normal evinde, normal şartlarda işinde yaşayan, çalışan bir insan herhangi bir görünümünde fizyolojik bir bozukluk yoksa, davranışsal bir bozukluğu yoksa, kendini rahatsız eden bir hastalığı yoksa genetik hastalığı olmasından tabii ki şüphelenmez.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ama bazı şeyler kendinde oluşan bazı fizyolojik nedenlerden dolayı doktora gittiğinde doktor bu genetik nedenlerden olabiliyor dediği zaman aslında genetik danışma alması gerekecek.
Hı.
Bir genetik tanı laboratuvarına doktor tarafından yönlendirecek. Dolayısıyla bizim için en önemli şey bir doktor tarafından bize yönlendirilmesi hastanın.
Hı.
Yoksa bütün popülasyona, Türk popülasyonuna bakmamıza, genetik hastalık aramamıza imkan yok.
Yine önüme düşen bir mail, Sayın Yüksel demiş ki programınızı yeni izlemeye başladım. Sorunun cevabı geçmedi, ben söyleyebilirim. Ben FMF hastasıyım. 33 yaşındayım. Yaklaşık 6 yıl önce gen mutasyon testi yaptırdım ve bunun sonucunda FMF teşhisi kondu.
Hı hı. Çok güzel.
Acaba ailesel Akdeniz Ateşi ile ilgili bir gen tedavisi var mı?
Hı. Ateşi.
Bildiğim kadarıyla bir genin mutasyona uğramasıyla oluşan bir hastalık demiş.
Evet.
Ne dersiniz?
Evet, bir genin mutasyon uğramasıyla oluşuyor ama daha önce de dediğim gibi gen terapisi çalışmaları maalesef yavaş ilerliyor. Çünkü hastanın tüm vücut hücrelerine doğru geni, doğru kopyasına, mutasyona uğramamış kopyasına ulaştırmak zorundasınız. Veya bir kas hastalığı örneğin bütün vücudundaki kas hücrelerine o doğru geni ulaştırmak zorundasınız. Bu çok kolay bir şey değil. Dolayısıyla gen tedavisi hem geni transfer edecek aracı molekülleri bulmakta, aracı organizmaları bulmakta zorlandığımız için gecikiyor. Hem de vücudun belirli bölgelerine hedeflemek için o doğru geni zorlaşıyor. Gene en kolay yöntem bu tip hastalıklarda da ilaç tedavisine başvurmak.
Peki Büyük Onca daha önce bize bu soruyu göndermiş. Sayın Işık da aynı şeyi sormuş. Sayın Işık şöyle diyor. Merhaba, 29 yaşındayım. 3 seneden beri birinci dereceden genetik ALS hastasıyım. Bu konuda tedavi sürecinde bir gelişme var mı diyor. Yine Sayın Büyük Onca da Alzheimer üzerine sormuş. Kimi zaman Alzheimer hastalarına çare üretildiği haberlerini okuyoruz. Bu bilgiler ne kadar güvenli? Yani bu hastalıklarla ilgili genetik çalışmalarda bir ilerleme var mı? İkisini derleyip sormak istedim.
Çok arzu edilen, yani genetikte ilerleme göstermesi çok arzu edilen iki hastalık bunlar. Yani ALS ve Alzheimer hastalığı, Parkinson'u da buna ilave edebiliriz.
Evet.
Bunlar özellikle merkezi sinir sistemini etkileyen hastalıklar. Dünyanın her yerinde merkezi sinir sistemini etkileyen bu tip hastalıklar üzerine çok fazla sayıda araştırma yapılıyor. Çok fazla proje hazırlanıyor, sunuluyor, kabul ediliyor, ilaçlar deneniyor. Bunların birebir içindeyiz aslında. Çünkü bizim bölümde Nazlı Başak, Profesör Nazlı Başak da aynı konularda çalışma yapıyor. Yani gelinen nokta güzel. En azından dediğim gibi mekanizmayı ortaya çıkarmak üzere bilim camiası. Ama yani bugüne kadar yapılan gelişmeler, elde edilen gelişmelerde maalesef hani doğrudan sonuca gidilemiyor. Mesela ALS'de biliyoruz tek bir gen baskın aslında. Yeni yeni genler bulunuyor ama bu genel olarak bu bir sürü genin bulunması bize ne ifade ediyor? Bunlar nasıl bir ortak paydaları var? Hücrede nasıl bir Nöronları, yani sinir hücreleri nasıl etkiliyorlar? Daha çalışmalar maalesef devam ediyor.
Güzel bir soru, Sayın Odacı'nın sorusu. Genetik hastalıklar risk oluşturmadan önce tespit edilir mi? Tanı için hangi kurumlara başvurabilir?
Güzel bir soru hakikaten. Ailede genetik hastalık varsa, anne baba kalıtıyorsa, dedeler, anneanneler genetik bir hastalık taşıyorlarsa mutlaka ve mutlaka bu kişilerin genetik danışmanlık hizmeti almasını öneriyoruz.
Hı hı.
Nerelere başvurabilirler? Ayrıca güzel bir soru. Beni de çok zaman bu hastalar arıyorlar. Diyorlar ki biz böyle böyle bir test yaptırmak istiyoruz. Nerede yaptırabiliriz? Maalesef ülkemizde, Avrupa ülkelerinde, Amerika'da, hatta bugün artık Uzak Doğu'da yerel, bölgesel genetik tanı laboratuvarları var. Ama bizim ülkemizde devlet eliyle böyle kurulmuş laboratuvarlar yok denecek kadar az.
Hı hı.
Olsa bile hepsi kendi üniversitelerin bünyelerinde kendi imkanlarıyla, bireysel girişimlerle kurulmuş üniteler, genetik tanı üniteleri var.
Hı hı.
Dolayısıyla çok dağınık. Eğer Türk Nöroloji Derneği'nin sayfasına girerlerse orada bir listemiz var.
Anladım. Buradan bulabilir.
Hangi kuruma başvuracaklarını orada görebilirler.
İki konuya daha değinmek istiyorum hocam izninizle kısa kısa. Sayın Telviler ve Sayın Tokgöz sormuş.
Hı hı.
Yine gebelikle ilgili.
Hı hı.
Uygun gebelik yaşını geçen ve hala çocuk sahibi olmak isteyenlere tavsiyeniz var mı demiş.
Hı.
Yine Sayın Toksöz'de 39 yaşındayım. Etrafıma bakınca hamile kalabileceğimi düşünüyorum ama uzmanlar çocuğa genetik hastalık taşıyabileceğim riskinden bahsediyorlar. Gerçekten böyle bir risk var mı demiş. Yani ileri yaştaki gebelikle ilgili.
Var. Var. İleri yaştaki gebeliklerde mutlaka Down sendromu testi yapılması lazım. Zaten jinekologlarına başvurdukları zaman mutlaka jinekologlarına görünsünler. Jinekologları onları mutlaka bu konuda yönlendirecektir. Taşıdıkları riskleri, oluşabilecek riskleri onlara tek tek anlatacaklar. O konuda gerekli testlerin yapılmasına yönlendireceklerdir. Mutlaka ve mutlaka doktorlarına danışacaklar.
Sayın Sarı şöyle demiş. Otizm genetik bir hastalık mıdır? Anne karnında tespit edilebilir mi? Ailesinde otizm olan bir kişiyle evlenildiğinde nasıl bir önlem alınmalı? Aynı kişinin yine ilginç bir sorusu var. Acaba genetik hastalıkların önüne geçebilmek için tüp bebek yöntemiyle mutasyona uğramış kromozom ayıklanabilir mi?
Evet. İkinciden başlayayım, o daha kolay.
Lütfen.
Evet, yapılabilir. Eğer annede veya babada aileden gelen mutasyon biliniyorsa, mutasyona uğramış gen tanımlanmışsa bu yöntem yapılıyor.
Hı hı.
Ülkemizde de yapan kuruluşlar var. Yani buna doğum öncesi ayıklama yöntemi deniyor.
Hı.
Bu şekilde hastanelere başvurabilirler. Diğer soru biraz zor bir soru. Otizm çünkü henüz tanımlanmış genetik bir hastalık. Genetik komponenti çok yüksek olduğunu biliyoruz. Hatta otizmden sorumlu büyük kromozom bölgelerin olduğunu da biliyoruz. Ama doğrudan otizme sadece genlerin neden olmadığını da biliyoruz. Yani çevresel faktörlerin de işin içinde olduğunu biliyoruz. Kanser gibi, işte Alzheimer gibi. Yani bunlara multifaktöriyel hastalıklar diyoruz. Sadece genler değil, üstelik bir gen değil birçok gen işin içinde. Artı bunun üzerine çevresel faktörleri eklemeniz gerekiyor. Dolayısıyla öyle tanısı çok genetik açıdan çok çalışma var. Bu çalışmalar internetten girip ulaşabilirler. Hatta kendileri de bu tür danışma şeylerin parçası olabilirler. Ama şu anda maalesef kendilerine yardımcı olamıyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum bizimle olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Efendim bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Esra Battaloğlu'ydu. Genetik hastalıkları konuştuk. Yarın yine aynı saatte birlikte olmak dileğiyle. Saygılar sunarım.